Evet, bugün 15. derste ölçme ve geometrik hesaplamaları işleyeceğiz. Tabii şimdi buna geçmeden önce şunu söylemek lazım. Biz zaten coğrafi bilgi sistemlerinde bütün kullanmış olduğumuz verileri ne yapmak zorundayız? Koordinatlandırmak zorundayız. Eğer verilerimiz koordinatlı olmazsa zaten işlemlerimizin yapmamızın ne olmaz? Bir anlamı olmaz. Çünkü harita nedir? Sayısal bir üründür. Coğrafi bilgi sistemleri de haritalardan faydalanıyor. Onun için aslında bizim yaptığımız hepsini ölçülü, ölçekli, ondan sonra ölçüme dayalı olan veriler. Bir de ne var? Arka planda da geometrik hesaplamalar yapılıyor. Şimdi biz peki ölçme ve geometrik hesaplamalar olarak coğrafi bilgi sistemlerinde neler yapıyoruz? Önceki alan ölçme. Zaten girdiğimiz veriler sayısal olarak geldiği için ne yapabiliriz orada? Bir alan ölçmesi de gerçekleştirebiliriz ayrıca. Her ne kadar alanı olmasına rağmen. Ayrıca iki nokta arasında, iki alan arasında, iki çizgi arasında ne yapabiliriz? Mesafeleri ölçebiliriz. Bir diğeri koordinatları ölçebiliriz. Çünkü zaten ne yapmıştık diyelim? Bir paftaya attık. Dört köşe noktasını koordinatlandırdık. Artık o pafta sayısallaştı. Georeferencing olayı. Onu bitirdik. O işlem bittikten sonra ne yapabiliriz? Herhangi bir noktanın, herhangi bir çizginin, herhangi bir binanın o köşe noktalarını ne yapabiliriz? Koordinatlarını alabiliriz. Bir de açı ölçümü, açı ölçme de gerçekleştirebiliriz. Çünkü hepsi sayısal zaten. Geriden kestirme yapabiliriz. Zaten bildiğimiz bir noktadayız. Başka bilinen bir nokta daha var. O iki noktadan yola çıkarak ne yapabiliriz? Geriden bilinmeyen bir noktayı da bulabiliriz. Travers, kapalı ve açık poligon yapabiliriz. Çünkü her şey zaten koordinatlı. Ondan sonra teğet nokta hesabı yapabiliriz. Dik inme, dik çıkma hesabı yapabiliriz. Aslında bu tamamen o haritada bildiğimiz o işlemleri ne yapabiliyoruz? Burada gerçekleştirebiliyoruz. Bir de parseli ne yapabiliriz? Ayırabiliriz, birleştirebiliriz. Bunlar hesaplamalarını gerçekleştirebiliriz. Bu ünitenin, 15. ünitenin içerisinde ölçme ve hesaplama ile ilgili CBS'de bunları gerçekleştirebiliyorduk. Bir diğer konumuz CBS'de istatistik analiz.